Tekrarlayıcı hareketi, bir takıntısı e, var ve bu takıntıların e, bazen üstüne geliyorlar. Bir de mesela e, ergenlik döneminde bunlar daha da çok oluyor. Çünkü içsel ergenlik döneminde e, o gelen yoğun duyguların e, farkına varamıyorlar ve o onlarda olumsuz davranış yaratmaya sebep olabiliyor. Öyle diyeyim.
Ee, peki engelli bireyler ile yapılan çalışmalar en çok ne tür antrenmanlar yapılıyor? Fitness demiştiniz hocam. Yani en çok.
Evet. <clears throat> Şöyle, e, <clears throat> ben e, çalıştığım tüm sporcularda ilk başta e, dik durmayı bilmedikleri için, yani postürlerine hakim değiller arkadaşlar. Mesela normal bir insana dik dur dediğin zaman durur değil mi? Onlar <clears throat> bilmiyorlar. Yani kafaları böyle eğik oluyor, elleri kolları farklı böyle oynuyor falan değişik bir şekilde. Ee, onlar da ilk başta e, postürün düzeltilmesi gerekiyor. E, farklı yürüyüş öğretme teknikleriyle yürüyüşü öğretiyoruz. Benim yani çalıştığım çocuk aldığım zaman e, yani güzel bir seviyedeydi. Ben mesela onunla şu an fitness'ta işte e, eliptik bisiklete biniyor, on dakika ısınıyor. Ondan sonra e, koordinasyon eğitimi, mesela seksek oyunu, ondan sonra kedi merdiveni, sarı bir merdiven var ya yere serilen. Onlarla mesela açma kapama çalışmaları, e, basketbolda yön değiştirme, çift top, işte futbolda çalışmalar, takla, işte öne takla, geriye takla, amut, e, ondan sonra köprü hareketi, masa tenisinde forehand, backhand vuruşları, e, işte dışarıda bisiklet sürme, paten sürme, kış sporları, kayağa da gidiyoruz biz onlarla. Yani çok üst seviyede olanlar da var e, hastalığından ötürü. Sadece yürüme kabiliyeti çalışanlar da var. Öyle söyleyeyim. Yani aldıkları bu eğitimle, duyu bütünleme eğitimi olsun, spor eğitiminde olsun, çocukların kendine özgüveni geliyor. Yani normal bir insan e, ayarında, yani e, o e, rahatsızlıklarından kurtulup normal bir insanla eşdeğer e, yaşam sürdüren e, çocuklarımız da var. Öyle söyleyeyim.
Peki hocam, engelli bireyler ile çalışmada aile ve yaşam lider arasındaki köprünün önemi nedir?
Evet. Şöyle, <clears throat> e, çocuklar mesela eve gittikleri zaman işte beşte hazırlıyoruz, evlerine gidiyorlar ve ben gün sonunda ailesini arayıp e, ne yaptık, hani e, birlikte e, gün içinde neler yaptık onları ailesine söylüyorum. E, köprüye geç, yani şöyle söyleyeyim, bizim burada çalıştığımız, öğrettiğimiz şeyleri ailenin evde biraz devam ettirmesi gerekiyor. Yani biz her şeyi zamanında, işte sabah, öğle, akşam diyelim, bu ders zamanı kırk beş dakika, işte yemek zamanında yenilecek, işte ee, ellerimizi yıkamadan sofraya oturmamalıyız, işte tabağımızı durulayıp bulaşık makinesine koymalıyız, ellerimizi işte yirmi saniye boyunca böyle ovalamalıyız, sabah kalktığımızda ya da yemeklerden sonra dişlerimizi fırçalamalıyız mesela. Biz bunları gerçekten öğretiyoruz ve bir yiyeceği ya da herhangi bir sevdiği bir şeyi hakkından fazla, yani onun hakkından fazla e, yapmamasını, yememesini istiyoruz. Aileye de bunu öğretiyoruz ama bazıları işte benim çocuğum yesin etsin diyor. İşte orada bizim verdiğimiz eğitim biraz e, bozulabiliyor. Çocuğun dengesi de bozuluyor. E, yani yaşam liderinin e, söylediği şeylerin e, aile konusu, ailenin dikkat etmesi gerekiyor. E, ve heh, tabii sor.
Peki. Yok, söyleyin, devam edin hocam.
Yani ailenin dikkat etmesi gerekiyor ve yaşam liderinin de özellikle, bu bak burası çok önemli. Ee, okulda ne yaptıysa onu söylemesi gerekiyor. Yani işte ben sizin çocuğunuza şunu şunu öğrettim, şunu şunu yaptım, şöyle çok çok iyi, çok çok iyi denmemesi lazım. Mesela e, çocuk okula gelir, çok kötü bir gün geçirirsin. dört beş ders boyunca kriz geçirir bu çocuk. Yani hiçbir eğitim veremezsin ve bir şeyi diretir, anladınız mı? O bir şeyi elde etmeden de o asla yani yaptığı hareketlerden vazgeçmez. Sen aileye şey diyemezsin. Bugün çok güzeldi, tüm dersleri çok iyi yaptık. Ee, hiçbir sıkıntısı yok. Öyle bir şey yok. Zaten aileler evde bazı şeylere, kendilerine, e, nesnelere zarar verdiği için bu çocukları bu eğitim kurumuna yolluyor. Aileler de biliyor. Yani e, kendinizi pek övmemeniz gerekiyor. Neyse o. Yani yaptığınız şey neyse o olması lazım. Çünkü kendinizi çok överseniz e, ve e, bunları yapmadığınız şeyleri yaptım diye e, söylerseniz bu sefer beklenti yüksek olacaktır. E, Yaptığınız kadarıyla. Yani e, burada mesela aileler bazen merak edip geliyor. Büyük bir oda var şu arka tarafta. E, kameralar var. Her odada kamera var. E, kameralardan çocuklarını izleyebiliyorlar. Yani eğitimi nasıl oluyor, nasıl geçiyor. Aile geldiği zaman da bunu görmesi lazım. Aileye gelmediği zaman da sen onu öyle aktarman gerekiyor.
Anladım hocam. Teşekkürler. Engelli ve özel sporcu bunu sormuştum. Evet. Peki hocam, benim size bir sorum var hocam.
Tabii.
Ee, bu yemekleri verirken karbonhidrat ve kalori hesaplaması yapıyor musunuz yoksa bir, belirli bir miktar mı var?
Evet, çok güzel bir soru. <clears throat> Şöyle
Şey, bir
arkadaşlar, bu çocukların diyetleri oluyor. Yani otizmli çocukların e, diyetleri oluyor. E, ekmekleri mesela
Hocam bir sesiniz gitti bende galiba.
Hocam ses geliyor mu?
saniye arkadaşlar. Bir
Geliyor da.
saniye belki bir bağlansın. Ee, bu arada Cengizhan hocamız teknik bir sorun yaşarken ben arayayım. Ee, konuk olan değerli öğretmen arkadaşlarımız ve idarecilerimiz var. Hepsine teşekkür ederiz katıldıkları için. Okulumuz öğretmenleri var ve diğer okullardan öğretmen arkadaşlarımız var. Herkese bir kez daha teşekkür ederiz katılım için. Ee, öğrencilerimiz için de bence çok keyifli geçiyor. Benim beklediğimden, umduğumdan daha da iyi geçiyor e, sevgili öğrenciler. Evet, Cengizhan hocamız düştü sanırım hattan. Tekrar dönmesini bekleyelim. Bülent hocam hoş geldiniz.
Ergün Hocam, e,
Merhaba.
Ergün Hocam.
Merhabalar Bülent hocam.
Merhaba, merhaba Ergün öğretmenim. Böyle bir programı yaptığın için biz sana teşekkür ederiz.
Katılımınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, siz de çok değerli bir öğretmenimizsiniz. Size de e, bir sonraki spor kariyer zirvemizde e, görüşmek isteriz. Öğrencilerimizin sizi dinlemesini isterim açıkçası.
İnşallah. Sağ olasın inşallah. Tabii ki, tabii ki. Neden olmasın? Sen varsan biz de varız.
İnşallah hocam. Ben bir Cengizhan hocamızla tekrar bir iletişime geçeyim bir saniye.
Tamam.
Hocam zaten sorular bitmişti ama.
O zaman ben devam edeyim Habil.
Buyurun Hüseyin Hocam.
Devam edin hocam, siz bilirsiniz.
E, Habil, e, beslenme konusu sadece engelliler için değil, e, tüm bireyler için önemli bir konu. E, hayatın her döneminde, e, yaşantının her döneminde enerji ocaklarını besleyen önemli bir takım e, beslenme e, materyalleri var. Şimdi bu materyalleri hem engelli de olsak hem normal bir insan da olsak e, tam e, kalori cinsinden hesaplayamayabiliriz. Ama e, günlük hayatımızda annelerimizin, babalarımızın bizim önümüze koymuş oldukları e, besin maddelerini de e, hepsini kontrollü ve oranlı almamız gerekiyor. E, kısadan e, bir örnekle bunu e, anlatayım ben. E, ben hiç spor yapmayan birisi olsam sabah, öğle, akşam e, işte önüme gelen besin maddelerinin e, sadece birinden çok fazla değil, hepsinden azar kontrollü bir şekilde e, beslenerek hayatıma devam etmem gerekiyor. E, örneğin e, makarnayı e, her öğün ya da her gün değil. Makarnayı da e, günün e, ya da haftanın belirli günlerinde belirli planlar doğrultusunda alarak hayatıma devam etmem gerekiyor. Ya da atıyorum e, protein, ne? Et ve et ürünleri. E, her günde proteinin işte almam gereken iki yüz elli gramsa beş yüz gram alarak değil. Orada kendi hayatımda bana ihtiyacı olan e, kaloriyi belirleyerek o oranda almam gerekiyor. Yani denge. İnsan fizyolojisi bir denge üzerine kurulu. Hareket de bir denge, beslenme de bir denge, uyuma ve dinlenme de bir denge, çalışma da bir denge. Bunların hepsini bir denge üzerine ve bir plan üzerine kurarak hayatımızı devam ettirmeliyiz. Engellilerde iş biraz daha önemli. Çünkü onların e, işte e, biz ona e, organizmanın yapısı farklı çalışıyor. Fizyolojisi farklı çalışıyor, bedeni farklı çalışıyor, ruhu farklı çalışıyor, bilişsel durumu farklı çalışıyor. Bütün bunların hepsini e, kontrol ederken besin maddelerini alması gereken beslenme öğelerini de e, kontrollü bir şekilde alması gerekiyor. Yani onun kilo, kilokalori hesabından yapılarak ona göre beslenme e, devam ettirilmesi gerekiyor. E, bunun için beslenme önemli. Bir, yani bir parantez açalım. Tabii spor yapanlar için iş bir kat daha önemli. Çünkü hem fizyolojik olarak hem de ruhsal olarak e, biz e, bedenimizi zorluyoruz. Zorlarken ise e, enerji ocaklarımızı daha aktif bir şekilde kullanıyoruz. İçerideki e, işte solunum sisteminden tut, sindirim sistemine, oradan boşaltım sistemine kadar bütün sistemleri çok fazla zorlayarak, e, çok fazla e, çalıştırarak e, spor yapıyor ve bu hayatımıza bu şekilde yön veriyoruz. Biz sporcuların yapması gereken ise yapmış olduğumuz bu beslenme e, öğelerini ve zamanlarını ve dilimlerini, e, planlarını diğer normal yaşayan insanların bir kat daha üst e, düzey şekilde e, alarak devam etmemiz gerekiyor. Bu açıdan beslenme önemli. Engellerde e, hocam daha iyi bilir onu. İşte otistik engellerde ya da bedensel engellerde, zihinsel engellerde bütün e, beslenme öğeleri her e, kişiye, her bireye göre farklı oranlarda, farklı şekillerde olmalıdır. Söz sende.
Allah hocam, e, Cengiz Hoca'yı bekleyeyim isterseniz de direkt kapatalım hocam. Yani son konuşma yapayım.
Hocam benim bir sorum var.
Tabii.
Evet.
Hocam otizm eğitimde hocam kızlar ya da erkeklerde bir ayrımcılık var. Şey var mı hocam mesela kızlar daha çok fazla eğitim görebiliyor ya da erkekler daha az.
Hüseyin, Cengiz Hoca, Cengiz Hoca bir düştü hattan da şu anda e, tekrar ben de ulaşamadım kendisine.
Hangisi daha hızlı ilerleme kat ediyor hocam?
E, kişisel bir sorun olmuş olabilir veya teknik bir sorun da olmuş olabilir. E, yani işin uzmanı olduğu için yine cevaplamak isteyen e, öğretmen arkadaşlarımız da cevaplayabilir ama e, katılabilirse kendisi de cevaplayabilir ama katılamazsa da yayını bitirmek zorunda kalacağız.
Bekleyeyim o zaman hocam.
Sözü sana bırakayım o zaman. E, yayını bitirebiliriz. on dört sıfır sıfırda e, Spor İl Müdürlüğü'nde Spor Faaliyetleri Birimi Şef Vekili olarak görev yapan Enver Yılmaz'la e, yeni bir soru cevap oturumu yapacağız. Öğrencilerimizin ve diğer konukların da e, katılımı olursa memnun oluruz. Habil, sende.
Cengizhan Bey burada yok ama Cengizhan Bey spor kariyer zirvemize katıldığı için ona bir teşekkür ediyoruz. Ve bizi ona onurlandırdığı için de teşekkür ediyoruz. Bizler sizi tanımaktan gurur duyduk. Gelecekte yapacağımız yeni projelerle bize destek olursanız çok mutlu oluruz diyorum ve kapatıyoruz hocam.
Herkese tekrar teşekkür ederim katılımı için. Ee, saat on dörtteki diğer yayınımızda görüşmek üzere inşallah.
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz hocam.
Teşekkürler. Elinize sağlık. Emeğinize.
Görüşürüz hocam.